Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun oynamayacağız. Ee, ancak bir yorumda gördüğüm e, olayı yapacağım. Bir arkadaşımız nasıl thumbnail'ları yapabiliyorsun? E, bunu telefonda nasıl yapabiliyorsun? Bize anlatır mısın? Bunu bir videoya çeker misin diye sormuştu. Ben de o yoruma istinaden hem arkadaşımıza yardım olsun hem de eminim ki içinizde birçok kişi e, thumbnail yapmaya çalışıyor, küçük resim yapmaya çalışıyor video çekmek için. Bunlara da bir yardım etmiş olacağım. Aynı zamanda e, siz bugün konseptimiz nasıl efsanevi oyun thumbnail'ları yapılır onu göstereceğim. üç tane uygulama var şu an önümde. Bunları tek tek size anlatacağım. Ee, öncelikle e, mesela bugün Brock nasıl oynanır? Ben biliyorsunuz Brawl Stars videoları çekiyorum. E, Brock nasıl oynanır? Thumbnail'ı yapmak istiyorum. Şöyle internete girdiğimde indirdiğim bir Brock fotoğrafı var. Yani thumbnail'lar arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim size. Ee, başlık kadar önemli olan bir şey bence. Çünkü insanlar videonuza girmeden önce ilk başta görsele bakıyor. Daha sonra o e, başlığı okuduktan sonra videona girmek istiyor. Şu an gördüğünüz gibi ben telefonda direkt kestim. Şöyle okey diyorum. E, Brock'umuz bu şekilde kaydet diyoruz. Şöyle bir şey, benim telefonumda otomatik olarak böyle kesme uygulaması var. Kendi yani telefonumdan olan bir şey. Bu ol, e, kesme uygulaması olmayanlar için size hemen şimdi bir uygulama göstereceğim. Oradan kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben şu anda etrafını çiziyorum. Sadece telefondan yapıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, bilgisayara gerek yok. Gerçekten küçük çaplı bir YouTube sayfasını telefondan işletebilirsiniz. Hani ben de kullanıyorum bu şekilde. Tamam, yeterli. Şu anda iki tane resmimizi kestik. Şimdi ilk e, uygulamamız olan Thumbnail Marker'a giriyorum. Bunların hepsinin uygulamasını Play Store'da bulabilirsiniz ve size açıklamalar kısmında linklerini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. İlk geldiğimizde ekran bu şekilde. Şurada Change Background Color diyor. Buna bir tıklayalım. Ee, öncelikle gördüğünüz gibi böyle fon kağıtları var arka planda. Hani bunlardan seçebilirsiniz ve ben videoların bazılarında kullanabiliyorum bunları. Özellikle şunu seviyorum. Hoşuma gidiyor. Ama diyelim ki siz oyundan bir anı koymak istiyorsunuz. Oyunda gerçekleşen bir olayı koymak istiyorsunuz. Ee, pardon, indirilenlere nereden gelelim? Thumbnail'a gelelim. Ee, Thumbnail'dan mesela ben oyun içerisinde oynadığım bir Brock fotoğrafını almak istiyorum. Şöyle tam ultiyi attığım sırada böyle güzel bir görsel olmuş. Bunu ekran görüntüsü aldım ve ekin diyorum. Şu an gördüğünüz gibi YouTube'un E, boyutlarına göre şekillendirdi. Siz oyun içerisinde herhangi bir yerde aldığınız screenshot'la bunu yapabilirsiniz. Ben şu anda oynamadım. Yani direkt benim YouTube'umdan bir görsel alayım diye uğraşmadım yani. Reklam çıktı. Şöyle reklamı geri yapalım. Daha sonra o kestiğimiz e, şeyi nasıl yapıştıracağız? Önce dur göstereyim. E, buradaydık. Kameraya tıklıyoruz. Şurada sağdaki kutucuğa tıkladığımızda galeriye yönlendiriyor bize. Şöyle galeri diyelim. Burada thumbnail'a girelim. Burada bro'muzu seçeceğiz. Gördüğünüz gibi bro aldım. Burada istediğim gibi boyutlarında ayarlama yapabiliyorum. Şu boyutlar kafi diye düşünüyorum. Thumbnail'ın amacı ne diye sorarsanız arkadaşlar şöyle bir şey. Yani o e, videonuzu pazarlıyor aslına bakarsanız. Videonuzu pazarlama gibi düşünebilirsiniz. Ve thumbnail'larda elinizden geldiğince e, şey yapmayın, clickbait yapmayın. Çünkü izleyiciler o thumbnail'da görmezse, thumbnail'da gördüğünü videoda görmezse bu sizin adınıza kötü bir olay olur. Ve şuraya şöyle bir Brawl Stars logosunu koymak istiyorum. Tam böyle köşeleyelim. Aynen köşeye koyabiliriz. Sıkıntı yok. Aynen. Güzel oldu bence. Ee, şimdi bunu da yaptıktan sonra yazı ekleyebiliyoruz. Mesela normalde Brock nasıl oynanır falan filan böyle Brock'la ilgili şeyler yazarım ama bu küçük resim nasıl yapılır videosu olduğu için size şöyle hemen küçük resim nasıl pardon nasıl yapılır? Şöyle bir soru işareti atalım. At diyelim. Burada yazı tipini seçebiliyoruz. Türkçe karakterleri destekleyen bir yazı tipi seçmenizi öneririm. Bak mesela gördüğünüz gibi şunu seçsem yani noktalı harfleri gördüğünüz gibi ince yapılı gösteriyor. O yüzden bunlar kötü bir görsel oluşturur. Onları seçmiyorum o yüzden. Burada mesela bu. Tamamı Türkçe yazı karakteri destekliyor. Burada yine boyutlarında ayarlama yapabiliyoruz. Döndürebiliyoruz falan. İki parmağımızla tutup. Ancak şimdi okey diyelim. Burada bir sürü renk seçeneğimiz var. Ancak ben size bugün renklerle değil de e, aynı fon kağıdında olduğu gibi burada da yazının pardon arkadaşlar <laughs> insanlık hali. Burada yazının arkasını fon kağıdı yapabiliyoruz. Burada herhangi bir tanesini seçeceğim. Şöyle biraz da okunaklı olması gerekiyor tabii ki. Şimdi arka plan biraz karanlık oldu. O yüzden yazının rengi koyu olmalı ki, açık olmalı ki belli olsun. Ya bu kiremit hoşuma gidiyor ya. Kiremit kalsın ya. Aynen. Şöyle bir kiremit olsun. Kiremit diyorum ya. Ne artık o fayans mı neyse artık. Şöyle birazcık küçülteceğim. Üzerine tıklamam yeterli aslında ama niye tıklamıyor şu anda? <laughs> Pardon bir saniye reis. Heh, yanlış tarafa tıklıyormuşum. Şöyle bir küçük resim yazısı. Aslında biraz büyütebilirim.
Şu anda aslında ben bu videonun kapağını tasarlıyorum. Aynı şekilde videonun zaten baş, başında göreceksiniz kapak olduğunu. Yazının burada ayarlamasını yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çevirme, ne bileyim, pardon bir saniye, şöyle çevirelim. Elimizle de yapabiliyoruz bu çevirme işini ama buradan da ayarlayabiliriz bu şekilde. Ben şöyle üç D yapmak istiyorum yazımı. Gördüğünüz gibi biraz kabardı yazım. Arkaya doğru uzadı. Ee, yazımın harfler arasındaki mesafeyi bu şekilde ayarlayabiliyorum. Hafif bir genişletebiliriz aslında ya. Şöyle. Yok, soru işaretini yuttu. O yüzden genişletmeyeceğim. Olduğu gibi bırakmak istiyorum. Aynen. Ee, burada yazıyı ovalleştirebiliyoruz. Böyle çevirebiliyoruz. Bayağı bir şey var yani, siz kendiniz indirdiğinizde görebilirsiniz. En önemlisi yazıyı belirgin hale getirmek için etrafını e, çerçeveletiyoruz bu şekilde her harfin. Gördüğünüz gibi kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Ancak çok kalın olmasına gerek yok. Yazı okunacak kadar kalınlattırırsak yeter. Bu da yeterli bir kalınlık bence. Okey diyorum. Şimdi ilk uygulamamızda işimiz bitti. Buradan geldiğimizde Download JPEG diyoruz. Olduğu gibi indir. Daha sonra bu fotoğrafla daha profesyonel işler yapabilmek için Snapseed uygulamasına giriyorum. Bu uygulamada yine e, çok farklı işler yapabiliyoruz. Şöyle özel küçük resim diyorum. Gördüğünüz gibi ilk başta zaten böyle kontratlarını ayarlayabiliyoruz. Ama biz geçerli olanı seçelim. Okey. Araçlar diyorum. E, araçlarda öncelikle mesela H D R görünüm diye bir olay var. E, belirgin insanlar. İnsanlardan mesela şu anda görüyorsunuz ki resmin belirginliği biraz artıyor. H D'leşiyor falan. Bunu ayarlayabilirsiniz bu şekilde. Bir tane ben göz kararıyla bakayım. Yapmak zorunda değilsiniz bunları, açıkça söyleyeyim yani ayrıca. Mesela bu bence güzel oldu. Yazı falan birazcık belirginleşti. Güzel. Hoşuma gitti. Ee, daha sonra araçlar diyelim. Mesela başka ne yapabiliriz? Ee, vignette diye bir olay var mesela. Şöyle size göstereyim. Bir saniye. Heh. Mesela tam bu yuvarlan olduğu tarafı mesela gösteriyor, netliyor. Diğer taraflar beyaz ışık şeklinde kalıyor ama şu anda bizim görselimizde pek bir işe yaramaz. Ee, başka ne yapabiliriz? Mesela, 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 mesela e, metin yazma olayı. Burada gördüğünüz gibi çerçeveler var. Ben zaten videolarımda kullanıyorum. Hatta bu videoda da bir tane yapalım, neden olmasın. Şöyle yuvarlak olandan seçeceğim. İki kere tıkladığımızda mesela buraya da İngilizcesini yazalım. Şöyle Thumbnail, Thumbnail Aslında İngilizce karakterlerde büyük harfte i yok. O yüzden şöyle yazayım. Ben eksik yazmışım. Thumbnail. Heh. Nasıl yapılır yazalım. Nasıl yapılırı Türkçe yazalım. Yine insanlar, sonuçta izleyicilerim Türk, nasıl olduğunu anlamazlar. Ee, aslında birazcık şunu değiştirebilirim. Burada gördüğünüz gibi yeniden şekillendirebiliyoruz. Heh, bu biraz daha güzel oldu. Yazılar biraz büyük puntoda oldu. Ee, arka planı renklerini ayarlayabiliyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok tatlı renkler var. Mesela mavi hoşuma gitti ya şu an gözüme. Gerçekten. Burada yine boyutlarını ayarlayabiliyoruz iki parmakla. Bunu da şuraya koymak istiyorum. Biraz kalabalık bir görsel oldu ama siz biraz daha sade yapabilirsiniz. Sonuçta ben sonra size uygulamaları tanıtıyorum. Yani uygulamayı nasıl yapabiliriz onu gösteriyorum. Şurada gördüğünüz gibi kontrastını ayarlayabiliyoruz. Kontrant mı neyse işte. Ee, ama tam koyu olsun ki arka plan biraz bastırsın arka planı. Bunu da okeyledik. Ee, burada bir sürü özellik var ya. Normal fotoğraflarınızda da yapabileceğiniz şeyler var. Mesela Rotrix diye eskitme uygulaması falan var. Yani bayağı bir şeyler var. Ee, onun dışında başka bir şey var mı size böyle gösterebileceğim? Mesela iyileştirme demiş. Ama yok, bir saniye, bu iyileştirme birazcık sıkıntı çıkarabiliyor. Fırça olayı, ben bunu birçok fotoğrafımda kullanıyorum. Mesela sizin oynadığınız, mesela Süleyman diyor, kendim e, karakterimin üzerine çizikler ataraktan şu an gördüğünüz gibi parlatıyorum o karakterimi. Mesela yanımda kardeşim oynamış. Onu da parlatabilirim bu şekilde. E, aslında çok parlattım. Şöyle burada mesela aydınlık koyuluk ayarlı ayarı diye bir şey var. Silgiyle şöyle o koyuluğu tekrardan silebiliyoruz. beş formatında olsun aynen. Heh. Bu şekilde parlatalım. Oyun yani e, görselimizde net görünelim diye uğraşıyorum onun için. E, şimdi bunu da kaydedelim hemen. Dışa aktar diyoruz. Kaydet diyoruz. Şu anda resmimiz kaydedildi. E, size göstermem gereken olay Cut Paste. Mesela benim telefonumda Samsung'larda var diye düşünüyorum. Direkt o galeride e, etrafını kesme olayı. Ancak bazı telefonlarda olmayabilir bu uygulama. Onun yerine e, bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Mesela kesmek diyorsunuz. Hani birazcık daha zorlayıcı oluyor aslına bakarsanız burada kesmek olayı falan. Size mesela o kestiğim bloğu göstereyim hemen hızlıca. Şöyle bir tamamını alacak şekilde büyütelim. Okey diyoruz.
Tamamını kesmeyeceğim. Tabii ki biraz uzun sürüyor. Çünkü burada e, restore diyor. Şu anda bu yeşil ekranın e, altını çizdiğimiz, mesela şu anda göster sol üstte zaten nereleri çizdiğimi gösteriyor. Bunun boyutlarını ayarlayabiliyorum. Bu şekilde şu aşağı doğru çekebiliyorum. Boyutları istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Mesela bu şekilde etrafını her yerine biraz ince ayar lazım. İşte bu şekilde falan kesmeniz gerekiyor. Ee, ve ondan sonra OK dediğinizde gördüğünüz gibi mesela ben şu an uğraşmadım. Bu şekilde kesip tamamlayıp e, yine kullanabilirsiniz. Yani herhangi, herhangi bir sıkıntısı yok. E, bunu da uygulama, e, açıklamalar kısmına bırakacağım. Kusura bakmayın öncelikle arkadaşlar, bu videoda birazcık e, amatörüm. Çünkü ilk defa çekiyorum oyun dışında bir video. E, o yüzden mazur görün diyorum. E, umarım yararlı olmuştur. Telefondan nasıl thumbnail yapılır, nasıl etkileyici thumbnail'lar yapılır, bunları size göstermiş oldum bu şekilde. Şu anda bir saniye bir şeye bakacağım. Ha, Pictures'tan e, gördüğünüz gibi yaptığım thumbnail burada e, duruyor. Gayet de güzel thumbnail oldu. on dakikada bir şey de yaptım yani. E, be- beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla diyorum. Bay bay.